Bugün Dinozor Craft'ın yeni bir bölümüyle. Bu niye sendeydi?
Bu seni hiç alakadar etmez.
Peki karşınızdayız. Bu bölüm ne yapacağız? Canlar, ben bütün dinozorların DNA'larını toplamak istiyorum. Onun için Yusuf Emir bize deli gibi Ember lazım.
O zaman ben ava çıkıyoruz.
Bugün ava çıkacağız ama bir şey lazım. Ben bir kılıç yapmam lazım Yusuf Emir ya.
Sen yap, ben ava çıktım bile.
Tamam sen git. Ben de canlar kendime bir kılıç bulayım ya. Güzel bir kılıç. Amethyst, Emerald. Emerald'dan yapamayız. Bakırımız var mı hala? Yeter, 80 tane bakırımız kalmış. O kadar bakırı biz ısıtmadık mı? Allah Allah, ben bakır topladım, onları tekrar mı kullandık biz?
Isıtmamışız demek ki.
Ha, copper level. Aa dur, şunları alayım. Burada birkaç tane level'lık hali var direkt bunların. Dur. Şöyle. Şöyle. Tamam. Şimdi dur. Şunu birleştir, şunu birleştir, şunu birleştir. Ay 4 level yapabildim. Direkt 4 levelle başlıyorum. Level basacağım bu arada canlar baltaya. 1, 2, 3. Gel bakalım. Dur. 2 tane daha. Bu arada umarım kılıcında looting vardır.
Var. Yo, yağma 3 var. Looting yok.
Kılıcında mı? Yağma işte oğlum o.
Türkçesi yağma mı looting'in?
Aha. Hop. Sharpness 4, looting 3, bu kadar. Tek attım. Şimdi bir şey değil mi? Full dinozor av. Oo, benim elitra da gitmiş. Ya bence bir şey değil mi? Bir ara ben şu tüccar modunu falan kurayım ya. Taşınabilir tüccar modu. Vallahi hiç uğraşmayalım bu ganimet manimet şeyleriyle ya. Gel bakalım. Ne kadar çıkıyor onu merak ediyorum. Oha oha oha, öyle gelinir mi? Manyak nasıl geliyor? Hem level de kasmış oluyor. O Triceratops yanıyor buradaki. Gel buraya, gel buraya. Tamam, öldü. Bir tane Ember çıkarabilmişim. Hayırlı olsun. Aa, tüccar burada bu arada, o lamalı tüccar. Öldü.
Aa!
Öldürebildim o lamalı tüccarı. Çok
Nasıl oğlum, biz o zaman çok fazla vurduk, ölmedi.
Bilmiyorum. Ama çok şaşırdın değil mi?
Ben vallahi şaşırdım şu an.
Ben de şaşırdım eminim. Göremediğimiz canlar farklı bir dinozor varsa onu direkt extractor'la alacağım. Hem ona dönüşeceğim hem de Ember'ını çalmış olacağım. Aa, üçlü mızraklı eleman var burada. Üçlü mızrak düşürür müsün? Düşürsen şaşardım zaten. Niye yağmur yağmaya başladı oğlum bir anda?
Bilmiyorum ki.
Şu dinozor koleksiyonunu tamamlayalım. Buna dönüşmek istiyorum. Canlar, bunun DNA'sını alacağım. Şu da hızlı. Bunun da DNA'sını alayım. Bunların hepsine dönüşmeye başlayalım artık. Aha. Terendo. Aa, kaçtı ya.
İyi at oğlum aşağı.
Öldürdün mü?
Öldürüyorum işte.
Oğlum bir dakika canlar, şunu istiyorum. Şu dinozoru istiyorum. Bunun tırnakları aşırı sivri. Tamamdır. Güzel. Bayağı da bir ember topluyorum ayaküstü. Şu dinozor zırhlarını şeye çevirsek iyi olur bu arada ya. Koleksiyon gibi böyle armor standları yerleştirsek iyi olur. Kullanmasak bile yerleştirelim bence.
İnşallah paşam.
Bu arada tek yiyor ya o bulduğumuz tüccar şu an ben nerede bulursam.
Oğlum biz o zaman niye ona o kadar 50 tane vurduk ya?
Hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Yoksa o Herobrine mıydı?
Şey mi? Tabii canım, sorma. İşi gücü yok, benim save'ime gelecek.
Olabilir yani. Herobrine olabilir. Yardım edin.
Ağla.
Burada Triceratopslar savaşıyor. Hemen yardım edeyim.
Ya inşallah seni sokar ya.
Lan. Arı mı oğlum bu?
Ne?
Aha.
Tabii işte arı gibi.
Aha. Aha aha aha. Bu çok tatlı bir dinozor. Bunu da almak istiyorum. Ver. Süper. Aa canlar, buna dönüşmezsek ayıp olur. Ver.
Oo.
Aa, alamadım. Niye? Gel bakayım. Alamıyorum. Şurada mı almam lazım? Aa, bunu alamıyorum. Niye? Anam. Dur. Tamam. Alamıyorum bunu ya. Niye? Oğlum bu ölmüyordu ha. Brachiosaurus'a dönüşmek istiyordum da onu yakalayamadım ya. Ha, bu yavrusu.
Tüh be.
Bu yavrusudur. Bunu alabilirim. Bunu alabilirim. Ya bakayım. Tamam.
Olsun be.
Bakayım. Hiçbir şey düşürmedi. Yani görmediğimiz dinozorları yakalamaya çalışıyoruz canlar bu arada ya. Amacımız o. Hani eksik dinozor kalmasın. Denizdeki bütün dinozorları gördük. Bu karada uçanlardan da iki tane uçanımız. Oo. Tamam.
Keşke End'e özel de olsa.
Keşke, bir dakika şunu yakalamam lazım. Hadi. Aldım. Öldürme beni. Tamam, öldürdüm. Mamen. Oo! Bu da Apex T-Rex'miş.
Apex T-Rex mi?
Evet. Neyse, o bizde var zaten. Boş ver onu. Lan! O da Pterodon başka bir dinozoru yakaladı götürüyor. Oo, vurma. Bana yardım edeceksin. Tamam. Ya şunu yakalamam lazım. Bu çok agresif bir dinozor. Bunu umarım almışımdır. Apex Raptor. Hüseyin, Apex Raptor'u yakaladık.
O ne la? Hayda. Oğlum bizimki neydi? Apex T-Rex'ti bizimki.
Raptor hız... Aa, bu ne? Hüseyin, bitki buldum.
Şey parlıyor değil mi?
Aa, lavanta sapling'i buldum.
Parlıyor muydu?
Altına gölge vardı.
Ha, parlayan da oluyor böyle.
Sen neye vuruyorsun ya? Farklı farklı bitkiler geliyor. Lavanta sapling. Acaba bu şeyde mi kullanılıyor ya? Sabun craft'ında mı?
Sabun craft mı? Yoksa ya yeni? Ha.
Yok oğlum, o bizim var ya sabun bombaları. Onu diyorum ben. Gel bakayım sen de.
Anladım.
Bu da ölsün. Tamam. Güzel, şu an öldüremediğimiz yok. Hepsini öldürüyorum takır takır. 9 tane toplayabil. Oo, bunu almam lazım. Gel bakayım.
9 mu oğlum? Ben 10, bende 15 tane var.
Oha.
Ya.
Aha, aldım. Mamen. Ha, bu mamen var bende ya. At bunu. Öldürürüm ki umurumda olmaz. Var o bende. Ben eti niye yiyemiyorum? Heh. Oo, ben bu ilk dinozoru ilk defa gördüm. Öyle koşarsan bozuşuruz ama. Senin özelliğini bilmiyorum ama. Ceratosaurus. Bir şey değil mi? Şu an neredeyse hepsini topladık nerede. Oo, bu Mamen mi acaba? Bu Brachiosaurus değil mi ya? Bu Mamen mi yoksa Brachiosaurus mu? Dur bakayım. Şöyle bir ucunu alabilirsen şu şöyle. Heh, alamadın değil mi? Oo. Abi sen biraz agresifsin. Neymiş? Brachiosaurus'u yakaladım sonunda.
Güzel.
Oğlum üzerimdeki zırh, lav zırh o varken 3 kalbimi bıraktı full canla ya.
O biraz acıtmış.
Oğlum Brachiosaurus çok ayarsız dinozor ya. Ya Brachiosaurus alan yapabiliriz de oğlum onun alanı için bizim bildiğin köy inşa etmemiz lazım. O çok
Biraz.
yani en büyük o mu bilmiyorum ama çok büyük.
Oğlum burada buzdan bir yol var. Bunu sen mi yaptın?
He, ben yaptım.
Sen yapmadın. Boş yapma da.
Ben yapmadım zaten.
Tamam niye burada buzdan bir yol var denizin ortasında?
Keyfimin kahyası mısın? Ha o şey Frostwalker büyüsünden oluyor oğlum o. Aha!
Tamam da bozulmuyor yani. Bozulmamış.
Ne bileyim oğlum ben, dur farklı bir dinozor buldum. O bakış hiç hoşuma gitmedi ama abi senin.
Her zaman gülücük mü atmasını bekliyorsun şeyin dinozorun?
Oğlum çok vuruyor bu ne? Sen ne dinozorsun? Carnotaurus. İlk defa gördüm. Bu arada canlar, etrafta da dinozor yokken şunların hepsini şunun için atalım. Ha, tamam. O ne dinozoru? Uyuyor. Tık. Teşekkür ederim, görüşürüz. Bana sinirlenme, ben sana DNA'nı aldım. T-Rex. T-Rex DNA'sı buldum.
Apex T-Rex daha güçlü değil mi?
Hepsini toplamaya çalışıyorum ya ama ben.
Ha.
Yani şu an koleksiyonu bitirmeye çalışıyorum bir bakıma. Ama şu iki savaşı hemen bu araya dalar. İkisinden de parça kopartırım. Ben söyleyeyim. Tamam bu da öldü, bu da öldü, güzel. Güzel, beleş parti. Kaç tane oldu? 12 Ember'ım oldu. Sende vaziyetler neler?
Ben de şu an 16 artı 10 var.
Niye ayrılar?
16'dan sonra oluyor ya.
He 16 stack doğru. He Oviraptor vardı. Oviraptor'u kullanmayız ya. Brachiosaurus şunu bir öldürebilirsem Strange büyüm geçmeden. Oğlum çok vuruyor Brachiosaurus ya. Harbi çok vuruyor ya. Bu da mı T-Rex? Öldürme beni, teşekkür ederim. Looting sanki Ember'a pek işlemiyor gibi geliyor bana.
Bence de çünkü hepsine bir tane veriyor.
Evet. Bu arada burada niye full zombi köylü dolu ya? Bakayım. Tık tık. Bayağı dinozor etimiz oldu. Yani yemek karşılığını hepsini bitirdik diyebiliriz. Full yemek dolu envanterim. Ben birazdan eve döneceğim galiba ya. Ben bayağı bir dinozor topladım ama Ember eksik sadece.
Tamam ben Ember topluyorum işte şu an.
Tamam sen topla o zaman. Ben de buradaki yani gene öldürebildiğimi öldürüyorum. Elde edebildiğimi elde ediyorum. O ne lan? Sen ne? O ne? Minnacık dinozor. Tak. Bir tane dinozor bulayım da beni öldürsün. Beyze yollasın beni geri. Heh. Siz beni yollarsınız ya. Sizde o karizma var. Oha oğlum bütün zırhlı 3 canım gitti ya.
Yolladılar mı?
Yollamaya çalışıyorlar yani. Tam yollayabildiklerini söyleyemem ama. Aileymiş oğlum bunlar. 3 kişi daldılar.
Öyle şeye böyle şey.
Ben tek zannediyordum onları. Şimdi Dino Kompi. Bakalım. Bir şey diyeyim mi? Birbirinden şey nasıl diyeyim? Benzersiz hepsi. Yani hepsi ayrı bir dinozor. Aynı dinozorları yakalamadım. Bir sürü farklı dinozor DNA'sı var şu an.
Aha.
Ve bir tane Ember yapabildim. Şu an bende 2 Ember var. Hatta şunu da alayım. Dur bakayım. Bunlar birleşiyor mu acaba? Mesela bende Brachiosaurus vardı. Aa yok. Farklı DNA, aynı DNA'lar stacklenmiyormuş. O yüzdü. Ember'ı koyayım da garanti olsun yakıt niyetine. Şimdi şöyle bir şey yapmamız lazım. Bu dinozorlar oğlum biz bunları base'de ayarlayamayız ya.
Bence de.
Ya bunlara yaşam alanı sunamayız. Anca bunlara biz dönüşebiliriz. Yumurtasını yaparız. Büyütürüz. Açık alana salarız. Hani öyle yapalım. Apex Raptor istiyorum ben.
Ben hiçbir şey istemiyorum.
Sen ağla. Hadi bakalım. Apex Raptor etçil olduğunu düşünüyorum. Yani mantık olarak. Aha, yumurtası da verdi. Hop, hemen şu. Ben gene Ember yakıtını koyayım da Hüseyin belki ister mi ister o kullanır onu. Hadi bakalım. Sonuncu. Hadi bol. Heh. Apex Raptor. Benim oldu Apex Raptor'um. Bu Apex Raptor çok riskli yaratık ama bunu evin etrafında gezdirebiliriz ya. Evi korur bu. Yani öyle güveniyorum ben yani o yönden. Besleyecek etim var. Bir tek enjektörüm yok. Bir tane cam, bir tane demir. Tamam. Şu an her şeyim hazır. Hadi bakalım. Aa niye? Ha bu pişmemiş, tamam. Oğlum sen nesin ya?
Pişir.
Mükemmel bir şeysin sen ya.
Biliyorum.
Ama oturtamıyorum bunu nedense. Geliyor musun peki? Evet, peşimden geliyor ama oturmuyor. Aa buna binebiliyoruz.
Nasıl biniyorsun oğlum ona?
Bazı dinozorlara binebiliyorduk ya. Apex Raptor'a binebiliyoruz. Ama binmeme gerek yok. Ben zaten buna dönüşeceğim.
Ha, iyi.
Apex Raptor en çok merak ettiklerimden birisiydi çünkü. Onu bir görmek istiyorum yani. Hadi bakalım. Hop. Apex Raptor. Hop. Oo, güzel. Hızı nasıl? Oğlum bayağı iyi bu ya. Bir öfke patlaması yap bakayım. Hop. Oo, bayağı bir şey var, evet güzel. Hop şöyle eskane bir dönelim. Ben bu arada biraz End'e gideyim. Ender Pearl toplayayım. Ender Pearl'ümüz yok bizim.
Ender Pearl mu?
Evet, Ender Pearl toplamaya gittim. Tylosaurus? Kompas. Ana! Dur base'e dönmem lazım. Heh. Şey yok. Benim o uçan dinozorumdan yok.
Neydi onun adı ya?
Quetzalus ya da Pterodon.
Ha.
Hani neden yok onu da bilmiyorum ama neyse. İyi, sona kadar geldik. Bakayım, güzel. Burada ben bayağı bir ekipman kasarım. Sen uyanmayaydın iyiydi ya. Aa dur. Aha. Dilophosaurus. Önemli dinozor buldum. Zehir atıyor bu dinozor. Evde deri vardı değil mi?
Fazla var mı hatırlamıyorum ama çok yoktu bence.
Gel bakalım. Kaç Ender Pearl? 7 Ender Pearl topladım direkt, güzel. Abi vurmasan da. Oyun hard'da mı acaba? Oğlum öleceğim artık. Oha oha ya. Bir tane Enderman patakladı beni. Neyse alacağımı aldım zaten. 18 tane derimiz varmış. O zaman ben şey yapıyorum, dur.
Çok yokmuş deri.
Çok yok muymuş?
18 fazla mı?
18 tane eşya çerçevesi yaptım. Şimdi 9 18 9 9 hani 8 8 bu şöyle. Şöyle. Can bunların hepsini bir çıkaralım envanterimden. Gel bakalım. Bunların hepsi canlar benzersiz. Yani şöyle söyleyeyim, bir tanesi, evet, bir tanesi diğerinde olmayan.
Benzersiz.
Nereden baksanız burada, hop şöyle kırayım. Pterodonları falan almadım. Onlar zaten bizde var yani, enjektörlüsü. Onları da alırsak o yukarıdakini doldurursa doldurayım hatta, dur oraya ya. Eksik kalmasın. Ver Pterodon. Mosasaurus, bu da deniz dinozoruydu. Anana! Çok korktum. Vallahi çok korktum. Apex! Lan uyan! Saldır!
Koçum benim. Aferin. Vur öyle. Vur. Apex vur. Aferin oğlum. Vurur.
Şimdi hocam bende 3 stack var.
Aynen.
Bu Ember'ları ne yapayım?
Ona 30, 48 tane var o zaman.
Evet.
E tamam gel yanıma getir onu. Apex hareket etme oğlum. Heh, aferin.
Ah.
Ver bakalım.
Bunu öldürsem ne yaparsın?
Ya ona dönüşebiliyorum ben. Ama baya güzel.
Öldürsem ne yaparsın?
Bir şey yapmam ama evi koruması için önemli. Evi koruyor bu şu an.
Dur. Ben de bindim. Ama kendi kendi gidiyor.
Süremiyorsun ki. Beni takip ediyor. Ona şey vermen lazım. Dinozor saddle.
Vermiyorum.
Stegosaurus'umuz yoktu. Oviraptor'umuz yoktu. Kompost yoktu. Paralophosaurus yoktu. Tamam gel bakalım. Hüseyin gel. Ama oğlum sen değil ya.
Yürüyorum.
Sen değil ya.
Otursana şunu oğlum.
Otur. Gel burada otur. Çıplak elimi tıklamam.
Otur!
Şurada. Ah aferin. <laughs> Yatağın başucunda uyuyor garibim ya.
Ah.
Gel.
Ah lan.
Evet.
Lan oğlum yukarı çıkamıyorum. Sürekli merdivenden düşüyorum.
Gel.
Bu ne la?
Şu anda oyunda gözle görülebilen bütün dinozorlar şurada. Tabi renk varyantlarını saymazsak. Yani renk varyantlarını sayarsak bayağı uçar.
Hepsi. Aa, ama renk varyantları önemli.
Ama sen dönüşünce zaten renk varyantlısı dönüşüyorsun ya, bir sarı bir mavi oluyor hani. Belli olmuyor ya.
Ha.
O yüzden çok önemli değil o. 5 tane Ember çıktı senden. Güzel. Bu hangi mod lan?
Hangi mod?
Bir dakika. 5 tane taş bir de şu kapı lazım. Bir şey gördüm. Ben ilk defa öyle bir craft gördüm çünkü. Bir dakika. Bir gel bakayım. Şu. Ne işe yarıyor bu? Ne oldu şimdi bu? Aa!
Ne oldu ayı?
Oğlum bak elinde böyle bir şey var.
O ne lan?
Tıklıyorum tamam mı? Diyorum ki ev yazdım. Mesela buradayım.
He.
Bak buradayım. Bak bana bak.
Bakayım.
Bak.
Neredesin lan? Ha.
Bak şimdi eve tıkladım. Evi ışınladı.
Aa.
Oğlum bu aşırı OP. Biz bir yer bulduğumuz zaman buna direkt yazabiliriz.
Oğlum çok saçma la.
Oğlum saçma lan, biz bunu nasıl fark etmedik daha önce?
Bilmem.
Hangi modla? Aa bir dakika. Bizim yapmayı unuttuğumuz bir şey var, gel.
Ne?
Üretmedik biz bunu, gel üreteceğiz şimdi onu.
Tamam ne işte o?
Electric Blaster. Pardon pardon pardon, otur otur otur. Tamam canım. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Sinirlendi garip. Redstone, çubuk. Görünce bir şaşırma ihtimalin var. Repeater yaptım. 2 tane bakır. Bir tane bu. Bir tane cam. Ama oğlum sen eğer böyle şey triplenecekse olmaz ha. Hüseyin Emir gel. Bak.
Ne?
Elimde.
O ne la öyle? Lan?
Bak bak.
Oğlum o ne?
Kaç canın gitti?
2,5 vuruyor bu arada. Şimdi vur.
Deniyorum.
Hocam.
Dur bir de Tranquilizer yapalım mı? Cana bunun için Herhangi bir DNA istiyor da onu kullanacağım. Apex Raptor artık dönüşmem zaten. Gel. Böyle bir şey var elimde. Geç bakayım karşıma.
Lan zehirlendim oğlum. Zehirlenme efekti geldi ve kusma efekti geldi.
Hadi yürüyebiliyor musun?
Yürüyorum.
Allah Allah.
Oğlum bir şey diyeyim mi? Manyak vuruyor bu arada. 2 kalbim kaldı. 8 kalbim vardı. Yani 6 vurdu aslında zehir şu an.
Bu şey sersemletici dart bu. Al.
Ha, iyiymiş.
Bu senin olsun. Elektrik Blaster'ı kendime aldım. Bunu bir dinozor üstüne denemek lazım. Şurada bir Brachiosaurus falan gördüm ben sanki. Dur ona bir bakalım. Aa şu dur. Bana değil geri zekalı. Ya Allah bilir kaç saat verecek bu efekti ya. Lan!
Uyuttum.
Oğlum bayıltabiliyormuşuz bunları.
Uyu bakayım paşa. Hadi uyu. Seri uyu.
Bir şey diyeceğim. Bu modla yeni bir sezon yaparsak temelini biliyoruz artık. <laughs> Dart yapmamız lazım. Oğlum bir şey diyeyim mi? Uyutucu da hepsine mi işe yarıyor? Bir gel bakayım. Senden farklı bir dinozor bulalım. Onun üstüne deneyelim onu. İnsanlara kullanıldığı zaman ya da yaratıklara zehir efekti veriyor. Ama dinozorlarda öyle işlemiyor. Şuralarda genelde bir Triceratops falan oluşuyor. Gel bakalım. Heh. Şurada mavili dinozorda denesene şu karşıdaki.
Şu an görmüyorum ha.
Dene. Yürü git ya. Ha, spamlama.
Ölecek, peki ölecek mi? Onu böyle merak ediyorum.
Bekle dur bir bakayım. Tranquilizer Dart. Yok, Tranquilizer hiçbir işe yaramıyor bunda.
Oğlum çok uzak bu arada gidiyor bak mesela yani.
Oğlum herkes uyutabiliyorsun.
Bayağı bir de aşırı uzağa da gidiyor yani bak.
Oğlum bir şey diyeyim. Sen onu T-Rex'i mi uyuttun?
Ha.
Mesela bak DNA almak istesek geldik, tıkladık. Vallahi aldım.
Uykusunda öldü.
Hadi be, bayıldı. Şu tepedekini denesene, bu bayağı büyük bir dinozor.
Bak bak buradan vuracağım bak mesela uzak yani.
Bayıldı. Vallahi bayıltıcı dart işe yarıyormuş oğlum. Ve öldürmeyi de kolaylaştırıyor bu arada.
Tabii. Hasar da yemiyorum mis gibi.
Biz Şu uçana vur, uçana vur, uçana vur, uçana vur.
Sen mi bayılttın onu?
Yok ben bayıltmadım.
Ha. Çok zor atması ya.
Bir şey bana gel.
Uyudu.
Vallahi mi? Oğlum şakasın ya. O ne lan? Ha dinozormuş. Oğlum herkes... Şunu uyut, şunu uyut. Uyut şunu.
Uyuttum.
Ölsem daha iyiydi ya. Bir kalbim var. <laughs> Teşekkür ederim.
Ben de öleceğim şimdi ama.
Yani bayılsam daha iyiymiş. Bir şey diyeyim mi? Güzel.
Ya ölmedim ya. Ölümsüzlük totemim kullanıldı.
Enayi. Ben bu arada bir şey diyeyim mi? Çok memnunum şu an. Sersemletici blaster'ım, elektrik blaster'ımız var. Yusuf Emir'de zaten Tranquilizer Dart mükemmel bir şey. Herkes uyutuyor. Hiçbir şekilde bize dalamazlar. Şunu da uyutalım hocam. Teşekkürler. <laughs> Çok eğlenceli, zevk alıyor şu an Yusuf Emir.
Bu az önce uyuyan eleman değil mi? Tekrar uyusun bakayım.
Uyanmış işte. Bak direkt DNA'sını alabildim. Mükemmel.
Sana sıkayım mı?
Hayır. Canlar ben videoyu burada bitiriyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Bir dakika. Zehirleme dedim ama. Ama zehirleme dedim. Bir şey diyeyim, midem bulandı. Çok kötü midem bulandı. Onlar nerede geldi?
Sana bir iyilik yaptım.